Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Erdoğan vahşeti açıkladı. Hepsini yok etti. Kıymetli takipçilerimiz, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Yunanistan'a tepki geldi. Vahşet boyutuna ulaştı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Batı komşumuz Yunanistan'ın göçmenlere karşı gösterdiği tavır artık vahşet boyutuna varmıştır diyerek büyük tepki gösterdi. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan söz konusu kendi güvenlikleri olunca taş üstünde taş, gerektiğinde baş üstünde baş bırakmayanlar bizim hukuk ve adalet sistemimize laf söylüyor. Oysa hukuk ve insan hakları meselesinin devletler arası rekabetin aracı haline getirilmesi yanlış olduğu kadar tehlikeli de bir yaklaşımdır dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Dolmabahçe Sarayı'nda düzenlenen İslam Dünyası Anayasa Yargısı Konferansı açılış kongresinde yaptığı konuşmada yasama organının işleyişindeki uyumsuzluğun hem yürütmeyi hem yargıyı etkilediğini söyledi. Yürütmenin krize girmesinin topyekün sistemi tıkayacağını, yargının işleyişindeki aksaklıkların da sistemin tamamında sorunlara yol açacağını ifade eden Erdoğan, Türkiye'nin yakın tarihinde bu tür krizlerin acısını bizzat çekmiş, ekonomiden demokrasiye farklı alanlarda bedelini ödemiş bir ülke olduğunu belirtti. Kimi zaman vesayet, kimi zaman darbe olarak karşımıza çıkan sıkıntıları aşarken kaybettiğimiz vakit ve enerji bizi demokratik ve ekonomik hedeflerimizin uzağında bırakmıştır diyen Erdoğan, bu tablo içinde yargının ayrı bir önemi olduğunu söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin bu konuda asla hatırlamak istenmeyen çok kötü örnekleri de yaşadığını anımsatarak, halbuki adalet hizmetinin sunumunda ideolojik taassuba ve bürokratik oligarşiye asla yer olmamalıdır ifadelerini kullandı.